Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki bizim öğretmenimizsiniz. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, siz futbolda şampiyon olamıyorsunuz ama bizim gönlümüzün şampiyonusunuz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, siz harika bir öğretmensiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, iyi ki öğretmenimizsiniz. Sizi çok seviyorum ve öğretmenler gününüz kutlu olsun.
En iyi öğretmenler kitaptan değil, yürekten öğretir. Harika bir öğretmen olduğunuz için teşekkürler öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum öğretmenim.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki bizim öğretmenimizsiniz.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öncelikle öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok ama çok seviyorum. Ben eskiden kitap okumayı hiç sevmezdim. Siz beni kitaba alıştırdınız. Ben eskiden derslerimde çok kötüydüm. Siz beni öylece bırakmadınız, bana yardım ettiniz. Bir öğretmen bir çocuğun kaderini değiştirebilirmiş. Ben bunu sizde öğrendim. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkürler. Görüşürüz.
1, 2, 3. Merhaba öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi, iyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim merhaba. Sizinle çok geç tanıştık ama çok güzel anılar biriktirdik. Öğretmenler gününüzü kutluyorum ve sizi seviyorum. Bay bay.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günü kutlu olsun, seni çok seviyorum. Canım öğretmenim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Merhaba öğretmenim. Öğretmenler günün kutlu olsun. Bana kattığın tüm bilgiler için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, senin sevgin her zaman benim kalbimde olacak. Seni hiçbir zaman unutmayacağım. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Seni çok seviyorum öğretmenim.
Bize sadece ders vermediniz, umut verdiniz, cesaret verdiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Yunus öğretmenim.
Bay bay.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Merhaba öğretmenim. Öncelikle Öğretmenler Gününüzü kutluyorum. Her sınıfın bir şansı vardır. Bizim en büyük şansımız sizsiniz. Artık sizinle hem can hem gönül bağımız oldu. Sizi hiç unutmayacağım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Beni sevip dinlediğin için, sonsuz sabır ve beni anladığın için sizi çok seviyorum. Günün kutlu olsun. Canım öğretmenim, bugün sizin için Fenerliyim.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, hayatımıza dokunduğunuz, bize rehberlik ettiğiniz ve ilham verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, yolumuzu aydınlatan ışığımızsınız. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyoruz. İyi ki bizim öğretmenimizsiniz.
Sizi çok seviyorum hocam. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum. Her zaman seveceğim.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki bizim öğretmenimizsiniz. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.